Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Cumhurbaşkanlığı Resmi Gazetesi'nde bir Aralık tarihinde yayınlanmış olan ilanlara şöyle bir bakmış olacağız arkadaşlar. Her gün şu şekilde ilanlar karşımıza çıkıyor. İşte bunları derleyip toplayıp sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şu şekilde ihaleler de olabiliyor duyurular içerisinde. Bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Asıl ilgilendiren kısımlar şu şekilde ilanlardır. Farklı işte bakanlıklardır, üniversitelerdir, kurumlardır veya farklı düzeyde atamalardır. Bunların bilgisini şu şekilde derleyip toplayıp sizlere sunmuş oluyorum. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız tüm atamalardan, tüm süreçlerden, tüm duyurulardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Pekala, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu elli sekiz sözleşmeli personel alımı vardı. Bunun duyurusunu daha önceki videomda aktarmıştım ama bir Aralık tarihindeki gazetede yayınlanmış olduğunda belirtmek istiyorum. Bunun haricinde Uşak Üniversitesi, evet bu videomuzda özellikle buna değineceğiz zaten. Lise ve ön lisansların başvurabileceği dallar da oldukça mevcuttur. Bilginiz olsun. Bu videomuzda buna değinmiş olacağız. TÜBİTAK'ın açmış olduğu farklı mühendislerin alımları da mevcuttur. üç veya dördüncü sınıfta okuyan kişiler için açılmış olan ilanlar da mevcuttur. Çünkü kısmi süreli bir proje olduğunda belirtmiş durumdadır arkadaşlar. TÜBİTAK da bu şekildeydi. Boğaziçi Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu ilanlar mevcuttur veya Kayseri Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu ilanlar mevcuttur arkadaşlarım. Pekala, bizim özellikle değineceğimiz kısımda Uşak Üniversitesi. Öncelikle isterseniz genel şartları hakkında bilgi vereyim sizlere. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Kamu hakkından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Askeriyle ilişiği bulunmaması gerektiğini yazmış durumda. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olması gerektiğini yazmış durumdadır. Bunun haricinde lisans mezunları için iki bin yirmi iki K P S S P üç, ön lisans mezunları için P doksan üç, lise mezunları için de P doksan dört puan türü esas alınmış olacaktır. Başvuru yeri tarihi hakkında bilgi verecek olursak da bugün itibariyle başladı, on beş Aralık'ta sona ermiş olacaktır. Sizler kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız, bilginize arkadaşlarım. Bunun dışında diğer kısımları sizler okuyabilirsiniz. Yine resmi gazetenin linkini ben açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Destek personeli olacaktır. P doksan dört puan türü alınıyor. Lise mezunları başvurusunu yapabilir. iki bin yirmi iki yılı K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış almış olması gerektiğini yazmış durumda. Koruma ve güvenlik görevlisi alım mevcuttur. P doksan üç puan türüyle herhangi bir ön lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir. Özel şartları yazmış durumdadır ve bunun haricinde en az altmış puanla beraber başvurunuzu yapabilirsiniz. Özel koşullarda lisans için de aslında puan belirtilmiş ama tabloda lisans için bir alım bulunmamaktadır. O bilgiyi de sizlere bu arada vermiş olayım arkadaşlarım. Demiş olduğum gibi diğer tüm kısımları da ayrı videolarımıza değinmiş olacağız. Lütfen tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda farklı yüksek düzeyde atamalar olması umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.